Ne çıkmış demiştin?
Ben, ben, ben Cristiano Ronaldo değil, Yok, bir üç tane falan Ronaldo'ya karışabilirim. Şöyle olabilir.
Mert.
Cristiano Ronaldo.
Hayalinde gitmek istediğin takım ne?
Real Madrid.
Real Madrid'in Ronaldo, e, yeni Ronaldo'su mu olmak istiyorsun?
Evet.
Küçük farenin hayali. Bir varmış, bir yokmuş. Bundan çok zaman önce pireler berber iken, develer tellal iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, uçsuz bucaksız bir ormanda şirin mi şirin bir fare ailesi yaşarmış. Çoluk çocuk çokmuş. Koca bir kış geçmiş. Yavrular büyümüş. Baharın gelişiyle yuvalarından birer birer çıkmışlar. Yavaş yavaş etrafta dolaşmaya başlamışlar. Bu ailenin en genç bireyi olan küçük fare yaşadıkları yerden çıkıp dünyayı hayal ediyormuş. Dünyanın güzelliklerini görmeyi her şeyden daha çok istiyormuş. Ailenin büyükleri bu düşünceye katıla katıla gülmüşler. Alaya alınmasına üzülen fare, bana izin verin dünyayı nasıl dolaşacağımı göstereyim diye ısrar etmiş. Ailesi düşünmüş, taşınmış, sonunda küçük fareye izin vermiş. Karanlık yuvasından çıkan küçük fare şöyle biraz dolaştıktan sonra geri dönmüş. Yuvaya öyle bir girmiş ki sanki dünyayı o keşfetmiş. Gayet kendinden emin bir şekilde öyle bir dünya gezisi yaptım ki kocaman denizi bile aşmayı başardım demiş. Annesi gülmüş. Koyunların ayak izlerinde biriken sulardan geçtiğin anlaşılıyor demiş. Küçük fare biraz daha ciddileşmiş. Kocaman bir dağı iki zıplayışta şimşek gibi aştım. Annesi, dağ dediğin olsa olsa köstebek yuvasıdır deyip bir kahkaha patlatmış. Küçük fare hafife alınmasına biraz üzülmüş fakat konuşmasını sürdürmüş. Aralarında kavga eden iki kanatlı ejderha gördüm. Birer tokat attım, yere serildiler. Kavgayı hemen bıraktılar. Annesi, bir at sineğiyle bir kara sinekten söz ediyorsun herhalde demiş. Küçük fare iyice öfkelenmiş. Ağlamaya başlamış. Anneciğim ne söylesem önemsemiyorsun. Yalan mı söylüyorum sanıyorsun yoksa? Ben becerikli ve uyanık bir fare değil miyim? Annesi, büyük annesi ve dedesi hep birlikte küçük farenin başucuna toplanmışlar. Onu teselli etmeye başlamışlar.
Öyle bir şey demek istemedik. Sen küçük yaşta bu kadar hünerli olduğuna göre büyüdüğün zaman dünyanın en başarılı faresi olacağından hiç kuşkumuz yok. Bu sözlerden sonra küçük farenin kendine güveni yerine gelmiş. Gülücüklerle annesini, babasını, büyük annesini ve büyük babasının babasını yanaklarından öpmüş. Yine eskisi gibi tarlanın köşe bucaklarında oynaya zıplaya büyümeye devam etmiş. Üstelik bir amacı da varmış. Dünyanın en hünerli faresi olmak gibi. Orasını burasını bilemeyiz ama bildiğimiz bir şey var. O da masallara konu olmuş.